Kaptan pilotunuz Murat Çelik konuşuyor. Hoş geldiniz değerli tayfam. Efendim özel üçgenlerin Öklid teoremi ve açılarına göre özel üçgenler testini çözeceğiz bugün. Hemen bunu da halledeceğiz. Sonra hızımız yolumuza tam hızla devam edeceğiz. Hemen gel ilk soruyla başlayalım istersen. Efendim bir dikten dik inme durumu var. Öklid teoremi var o zaman burada. En bilindik Öklid teoremi şu. İndirdiğin dikten dik iniyorsan indirdiğin yüksekliğin karesi, h'ın karesi, ayırdığı parçaların çarpımı. O zaman h kare hocacığım buradan 12 gelecek. H'ı da kök 12 olarak bulacağız. Bakın burası kök 12'ymiş. Güzel. Peki şurada Pisagor yaparsam tayfam h'ın karesi artı 2'nin karesi gelecek. H'ın karesinin 12 olduğunu söyledik. 2'nin karesi kaç? 4. 12 ile 4'ü topladım. 16 neyin karesidir? 4'ün. Güzel. Peki ikinci Pisagor yanlı, özür dilerim ikinci Öklid, yanlı Öklid. Şuranın tamamı kaç? 8. Hocam nedir yanlı Öklid? Bu yan taraftaki kenarın karesi 8'in karesi eşittir. Efendim buradan dikliğe kadar gidiyorsun. Yakın çarpı tamamı. 4 çarpı 4 artı x. 64 eşittir 4 çarpı 4 artı x. Efendim bunlar gitti 16. 4 artı x'in 16 olması için x 12 olmalı. Geldim ikinci soruya. Efendim bak yine bir dikten dik inme durumu var tayfam. Dikten dik inmişim. İndirdiğim yükseklik 4'ün karesi eşittir. Ayırdığı parçalar 8 çarpı AE uzunluğu. Tayfam 4'ün karesi 16 değil mi? O zaman AE uzunluğumuz 2 olmalı. Yani burası 2'ymiş. Güzel. O zaman gel şimdi bir Pisagor da buradan yapalım. Bir Öklid de buradan yapalım. Özür dilerim. İndirdiğimiz yükseklik 2'nin karesi eşittir. Ayırdığı parçalar bir tanesi 4, bir tanesi de DE. Bunların çarpımı. Tayfacım bura 4 değil mi? O zaman DE kaçmış? 1'miş. Bak buradaki dik üçgenden de bir Pisagor yaparsan meseleyi çözersin. 2'nin karesi artı 1'in karesi eşittir x kare. X kare eşittir 5. X buradan kök 5 gelecek. Ceyhan.
Geldim 3'e. Efendim bize burada yüksekliği sormuş. Bir kere büyük üçgene bak. Şuradaki ABC dik üçgenine bakıyorsun efendim. Şimdi bak dikkat et. 15 3'ün 5 katı, 20 4'ün 5 katı. Tayfam o zaman Pisagor hipotenüs 5'in 5 katı 25. Şimdi burada bir dikten dikinme durumu var mı? Var hocam. Dördüncü Öklid teoremi de şu. Taban çarpı yükseklik dik kenarların çarpımına eşit. Yani burası h ise 25 çarpı h yan kenarların çarpımı 15 ile 20'nin çarpımı 5'e böl 4. 5'e böl 5 sadeleştirdik. 5'e böl 1, 5'e böl 3. H buradan kaç geldi? 12 cevabım Edirne. Tayfan bu dördüncü öklit nereden gelir? Üçgenin alanından gelir. Taban çarpı yükseklik bölü 2 ya da dik üçgenin alanı dik kenarlar çarpımı bölü 2. Buradan dik kenarların çarpımıyla tabanla yüksekliğin çarpımını birbirine eşitliyorsun. Geldim 4'e, BD bölü DC'yi sormuş. Güzel. Tayfam dikkat. Ben BC uzunluğunun tamamına x diyeyim. Tamam mı? Şimdi yanlı öklit dediğim şeyi yapacağım. Hocam nedir yanlı öklit? Bu dik üçgenin, büyük dik üçgenin yan kenarının karesi. 2'nin karesi eşittir. Ne yapacağım biliyor musun? Yakın çarpı tamamı. Yakını BD çarpı tamamı x. Güzel. Şimdi aynı şeyi yan taraftan yapacağım. 3'ün karesi eşittir. Bakınız bu sefer yakın çarpı tamamı. Yakını CD ya da DC çarpı tamamı da x'ti. Oranla arkadaşım, oranla bak. Taraf tarafa oranlama yaptık. X'ler gidecek. 4 bölü 9 eşittir. BD bölü BD bölü DC efendim. Bize sorduğu şey de zaten o. Cevabım Denizli hocam. Geldim 5. soruya. Bize 3'ü 6'yı vermiş. X'in kaç olduğunu sormuş. Diklikleri ve eşitlikleri vermiş. Sıkıntı yok. Tayfacığım şimdi ben buradaki şu eşitliklerden bir tanesine M diyeyim. Buraya da M diyeyim. Bak önce şuradaki üçgende dikten dikinilmiş mi? Evet. Öklit yapalım. İndirdiğimiz yüksekliğin karesi m'in karesi eşittir. Ayırdığı parçaların çarpımı 3 çarpı x. Güzel. Tayfam bir de büyük üçgene bak. Burada da dikten dikinmiş bak. İndirdiğin yükseklik 2m'in karesi 2m'in karesi eşittir. Ayırdığı parçalar bakın BD tamamı şu tarafı x artı 6. O zaman 3 çarpı x artı 6 gelecek buradan da. Hadi gel oranla efendim. Oranladım taraf tarafa. M kare bakın şöyle düzeltelim ondan sonra oranlayalım isterseniz. Ya da şurası ne yapacak? 2m'in karesi ne yapacak tayfam? 4m kare yapacak değil mi? Bu m kare ile bu m kare gidecek. Bu taraftan da 3'ler gidecek. 1 bölü 4 eşittir x bölü x artı 6. İçler dışlar. 4x eşittir x artı 6. 3x 6. X'i 2 bulacağız. Geldim 6. soruya. Bir 45 derece var. Kenar uzunluklarını vermiş. X'i sormuş. 45, 60, 30 bunları gördün. Dayanamam dik çekerim diyeceksin. Ve dayanamayıp bir dik çekeceksin. 90'ın karşısı 6 kök 2. Tayfam 90'ın karşısı 45'lerin karşısının kök 2 katıydı. 90'ın karşısı 6 kök 2 ise 45'lerin karşısı 6. Buranın tamamı 14 olduğu için buraya kaç kaldı? 8. Tayfam buradaki dik üçgenden 6, 8, 10. O zaman cevabım Bursa'ymış. Geldim 7'ye. Şimdi bir kere burası 30, burası 15 ise bak iki iç açının toplamı diğerinin dışına eşit. Burası 45, otomatikman burası 45. Burada bir 45, 45, 90 var mı tayfacığım? Var hocam. 90'ın karşısı 6 kök 2. 90'ın karşısı 45'in karşısının kök 2 katıydı. O zaman burası 6, burası da 6. Güzel. Şimdi tayfam bir de bak şuranın tamamı kaç geldi? 45 artı 15'ten 60. 30, 60, 90 var büyük üçgende de. 30'un karşısı 6 ise 60'ın karşısı, bunu da şöyle hatırlayalım istersen. 30, 60, 90'da 30'un karşısı K ise 60'ın karşısı K kök 3, 90'ın karşısı da 2K oluyordu. Yani 30'un karşısı 6 ise 60'ın karşısı 6 kök 3. Bize nereyi sormuş? DC uzunluğunu. 6 kök 3'ten ben 6'yı çıkartırsam DC'yi bulurum. 6 kök 3 eksi 6. Hocam şıklarda yok. O zaman parantezi al. 6 parantezini alırsak kök 3 eksi 1 gelecek. Cevabım Bursa'ymış.
Devam ettim. Geldim 8'e. Of of of. 30'u 45'i gördün mü? Dayanamamı dik çekerim. O zaman hadi gel çekelim. Hemen çektik efendim dikimizi. Bak burada 30, 30, 60, 90 oluştu. 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı bunun yarısı olacak. 90'ın karşısı 30'un karşısının iki katıdır, unutma. Burası 4 o zaman. Tayfacım burada da 45, 45, 90 oluştu. 45'in karşısı 4 ise 90'ın karşısı bunun kök 2 katı, yani 4 kök 2'dir. Cevabım Bursa geldi. Geldim buraya. 135'i 2'yi 6 kök 2'yi vermiş. X'i sormuş. Tayfam bak 135'i gördün ya. Aklına ne gelecek biliyor musun? Hemen 45 derece gelecek. Bunun bütünleri gelecek. O zaman sen bunu uzatacaksın ve yan açısını 45 bulacaksın. Yani tayfacım bak şunu şöyle burada bir uzatıp dik üçgen oluşturduk. Burası 135 ise burası 45. Otomatikman burada 45. 90'ın karşısı 2 ise 45'lerin karşısı kök 2 olmalı. Şimdi büyük dik üçgene bakmanı istiyorum senden. Buranın tamamı kaç? 7 kök 2. Pisagor yap kardeş. Kök 2'nin karesi artı 7 kök 2'nin karesi eşittir x'in karesi. 2 artı 98 eşittir x kare. X kare 100 ise x'imiz 10 numara. Yani cevabım Ceyhan tayfam. Geldim 10. soruya. Bakalım 10. soru 45, 15, 5'leri vermiş, x'i sormuş. Tayfa dikkat et. Buradaki 90 dereceyi oluşturan kenarlar birbirine eşit değil mi? Eşit hocam. O zaman ben burayı şöyle birleştirsem ikizkenar dik üçgen yani 45, 45, 90 oluşacak. Yani burası 45, burası 45 olacak. 45'lerin karşısı 5 ise 90'ın karşısı bunun kök 2 katı 5 kök 2. Güzel. Tayfacım bak. Burası ne oldu? 45 ile 45'in toplamından 90. Güzel. Buranın tamamı kaç? 60 derece olmadı mı? Hop. Burası 30 o zaman. 30'un karşısı 5 kök 2 ise 90'ın karşısı bunun 2 katı 10 kök 2'dir. Hocam nereden buldun? Büyük üçgenden bak. 30, 60, 90. 30'un karşısı 5 kök 2. 90'ın karşısı bunun 2 katı 10 kök 2. Cevap Bursa.
Geldim 11. soruya. 45, 75'i vermiş. Bak yine aynı şey var. 90 oluşturan kenar uzunlukları birbirine eşit değil mi burada? O zaman ben bunu üçgene tamamlarsam bir ikizkenar dik üçgen 45, 45, 90 üçgen elde edeceğim. Burası 45. Hop burası da 45 olacak. 45'lerin karşısı 3 kök 2 ise 90'ın karşısı bunun kök 2 katı. 3 kök 2'nin kök 2 katı da kaç? 6. Hocam şuranın tamamı 75 değil miydi? Evet. Burası 45 ise buraya kaç kaldı? 30. Mis bak 30, 60, 90. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı bunun yarısıdır. 3'tür. 30'un yarısı 3 ise 60'ın karşısı bunun kök 3 katı 3 kök 3'tür. Cevabım Adana'ymış. Geldim 12. soruya. Tayfam bir kere burada nereyi sormuş? BD'yi sormuş. Bir kere şuradaki ikizkenarlıktan burası kaç derece? 75. 75, 75, 150. Tepe açısına kaç kaldı? 30 kaldı hocam. Güzel. Büyük üçgene baktığında A açısı 90. Burası 30. O zaman burası 60. Tayfam 30'un karşısı 6. Güzel. O zaman 60'ın karşısı bunun kök 3 katı. Yani şuranın tamamı 6 kök 3. Büyük üçgene bakıyorum bu arada. Büyük üçgene bakıyorum. 6 kök 3 ise şuraya kaç kaldı? 4 kök 3 kaldı. Güzel. Bura 4 kök 3 ise burada 4 kök 3. Şimdi 30'un karşısı 6 ise 90'ın karşısı bunun 2 katıydı. Yani şuranın tamamı 12 olmalı. Adam bana BD'yi sormuş. O zaman ben 12'den 4 kök 3'ü çıkartırsam BD uzunluğunu bulmuş olurum. Cevabım Ceyhan. Ceyhan, Ceyhan. Geldim 13. soruya. Tayfam şimdi bak biraz önce şey demiştim, hatırlıyor musun? 135'i gördüğünde 145 gelecek. 120'yi gördüğünde de eğer ikizkenarlık yoksa, ikizkenarlık varsa 30 30 120 üçgeni aklına gelecek. Yeri gelmişken söyleyelim. 30 30 120 üçgeni eğer gözümüzün önüne gelirse, karşılaşırsak 30'ların karşısı K ise 120'nin karşısı K kök 3. Eğer ikizkenarlık yoksa da 60 derece gelecek. Yani sen şuradaki 60'ı kullanacaksın. Gördün 60'ı. Ne diyeceksin? Dayanamam, dik çekerim. Hemen karşısına bir dik patlattın. Tayfacım burada bak 30 60 90 oluştu mu? Oluştu. 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı 4.
Buranın tamamı 10'du. O zaman buraya 6 kaldı. Güzel. Peki buradaki üçgende 30'un karşısı 4 ise 60'ın karşısı 4 kök 3 olur mu? Olur hocam. Peki tayfam, buradaki tüm üçgende büyük üçgene bakmanı istiyorum senden. Şöyle bak, büyük üçgene bakıyoruz. Sanki bir dikten dikinme durumu yok mu? Var hocam. Bak burası 90 derece değil mi? Evet. Ben bundan dikinmişim. Dikten dikinmişim. İndirdiğim yüksekliğin karesi 4 kök 3'ün karesi eşittir. Ayırdığı parçalar 6 ve 4 artı x, bunların çarpımı. 6 çarpı 4 artı x. Bak burası 4'ün karesi 16, kök 3'ün karesi 3, çarptın 48 eşittir. 6 çarpı 4 artı x. 6 ile 8'i çarparsan 48 yapar. 4 artı x'in 8 olması için x 4'müş. Cevabım Ceyhan hocam. Efendim geldim 14. ve son sorumuza. Bak. Boyu 180 santimetre olan bir cambaz iki platform arasında yere paralel halde hazırlanmış halat üzerinde yürümeye başlıyor. Güzel. Bu adamın boyu 180 santimetreymiş. Orta noktaya geldiğinde, bak orta noktaya geldiğinde, şurası bu ipin orta noktası. Halatın 120 santimetre esnediği yani uzadığını görüyormuş. Bu cambazın başının halatın başlangıçtaki haliyle aynı hizaya geldiği görülüyor. Tayfam bak, ben halatın başlangıçtaki halini şöyle çizdiğimde bak, şöyle çizdim. Şimdi burası tepesi tam oraya geliyormuş. Burası doğal olarak tabii ne olacak? Dik olacak değil mi? Bu adamın boyu kaçtı? 180'di. 180 santimetreydi. Şimdi halatın ben boyuna hani tam ortasına geliyor diyor ya, iki parçaya ayrılacak. Ben şuna şöyle diyeyim. A, A diyeyim buraya. Tamam mı? Şimdi halatın boyu 120 ayrılıyorsa, 120 esniyorsa eşit olarak esneyecektir. Yani burası A artı 60, burası A artı 60 olacak. İki platform arası yani aslında 2A'yı soruyor. Tayfam şurada bir dik üçgen oluştu. Bak dikkat et. Orada şöyle bir dik üçgen oluştu. Burası 180, burası A, burası da A artı 60. Hocam Pisagor yapacağız. Abi burada Pisagor tabii ki yapabilirsin eyvallah ama patlarsın. O yüzden böyle bir şeylerin katı olabilir diye dene. Tamam mı? Denemekten sıkıntı çıkmaz. Şimdi 18, 180.
Şimdi bir şeyin belli bir katını arayacağız. Mesela bizim en bildiğimiz şey ne? 3, 4, 5 üçgeni. Onun üzerinden gidelim. Mesela bu 3'ün kaç katıdır? 60 katıdır. Güzel. Buna desek ki 4'ün 60 katından 240. Acaba bu da 5'in 60 katı olur mu? Yani 300 olur mu? Şimdi sen buna 240 dersen A'ya 240 demiş oluyorsun. A artı 60 da 300 oluyor mu? Bak oldu. Tutturdun kardeş. A kaç o zaman? 240. Halatın boyu 2A değil miydi? 240 çarpı 2'den 480. Cevabım Edirne'ymiş. Tayfacım, bunu da burada halletmiş bulunduk. Murat Hocan seni burada her zaman olduğu gibi bekliyor. Bomba gibi bekliyor. Bir sonraki testte seni görmek istiyorum. Kendine iyi bak.